Selam gençler, aranızda şanslı olduğunu düşünen insanlar var biliyorum. Ben de onlardan bir tanesiyim diye düşünüyorum. Genellikle baktığımda durumu, hayatımdaki durumlara baktığımda ya ne kadar şanslıyım, bak ne kadar güzel şeyler geliyor başıma diyorum. Ta ki bu insanları görene kadar. Onların şansının yanında bizim şansımız solda sıfır yani. Gerçekten çok şanslı insanlar var. Çok böyle büyük olaylardan böyle sıyrılarak konuşamadım. Sıyrılarak, Allah Allah, çok büyük olaylardan sıyrılarak kurtulmuşlar. Şükür söyledim. Bizim şansımız yani onların şansının yanında hiç ya. Gerçekten hiç. Şu aşağılarda bir yerde bir like tuşu var. Ona basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kanalımızın toparlanmasında çok yardımcı oluyor like tuşuna basmanız. Yani o like tuşuna basmadan videoya geçmeyin. Yorum da atmayı unutmayın. Haydi gelin şanslı insanların yanında ne kadar şanssız olduğumuza göz atalım. Bu fotoğrafa baktığımda aklıma ilk gelen şey benim şansım bu adamın şansının önünde saygıyla eğilir, tövbe eder abi. Net yani. Gerçekten ben böyle çivilerden falan çok korkardım. Yaylaya falan gittiğimizde yerlerde falan çiviler olurdu. Ben hakikaten korkardım. Ayağımıza falan batacak diye ki batan vardı. Tam böyle parmağının arasından çivi girmiş, ayakkabıdan çıkmış gitmiş ya. Nasıl oraya denk getirebildin ya? Nasıl o iki parmağının arasından bunu böyle soktun ya? Bu yanlış bir hareket oldu. Dur böyle göstermemem gerekiyor. Nasıl o iki parmağın arasından tam şuradan bir yerden nasıl onu soktun ya? Çok yanlış şekilde de anlattığımı biliyorum ama elimden bir şey <laughs> gelmiyor yani. Başka bir şekilde anlatamadım durumu. Bildiğin EDS sistemi abi. Adam sürat yapmış, kaptırmış, gelmiş. Tam o sürat yaptığı sırada kamera onu çekecekken pat kuş giriyor. Plaka kapanıyor abi. Adamın kuşu mudur nedir? Evcilleştirmiş mi ne yapmış ben algılayamadım durumu ya. Adamın kuşu mudur nedir mi? Neyse ya ben mi acaba çok kötü düşünüyorum? Neyse adam bunu evcilleştirmiş gibi yani. Sanki oraya bilerek sokturtmuş gibi kuşunu. Gene Allah <laughs> Allah Allah. Ben bu geç bunları ya. Bunları geç ya, ne oluyor ya? Ne oluyor, ben gayet düzgün konuşmaya çalışıyorum. Gene salak yerlere gidiyor konuma, ben algılayamıyorum. Ne oldu? Adam tadilat yapmaya gelmiş, bir kaldırmış bu çıkmış abi işte. Para çıkmış. Gene mi farklı bir şey söyledim ben? Yok değil mi? Düzgün normal söyledim değil mi şimdi? Yani adam tadilat yapmaya gelmiş, bir bakmış orada böyle farklı bir şey var, bir kaldırmış kapağını. Kapağını, o şeyin kapağını bir kaldırmış, altından dolarlar molarlar bir şeyler çıkmış. Bir de bir şey. Ne o? Bir şişe var ama ne şişesi olduğunu anlayamadım. Şansa bakar mısınız? Köpek balığı tarafından ısırılıyorsun. Sadece bu kadarlık bir ısırıkla kurtuluyorsun ya. Bu nasıl bir şans? Nasıl bir köpek balığı o ya? Ağzı çok büyük değil galiba. Ufak bir köpek balığı tarafından ısırılmış olabilir. Yani çok büyük bir tahribat yok orada. Çok büyük bir şey göremiyorum. Ama yazık gene de yani. Köpek balığı tarafından ısırılıyorsun ya. Köpek balığı tarafından ısırılıyorsun ve bu şekilde kurtulabiliyorsun. Bir ara ben korkuyordum. Denize gittiğimde köpek balığı çıkacak falan diye korkuyordum küçükken. Çok mu film izledim? Ne yaptım? Niye korktuğumu da bilmiyorum ki. Akdeniz'de köpek balığı da yok. Var ama yani tehlikeli köpek balıkları yok. Neden korktuğumu bilmiyorum. Çok film izlemiştim herhalde küçükken bu tarzda. Ondan korkuyordum herhalde. Bunu ancak arabası olanlar anlayabilir abi. Gerçekten arabası olmayanların bu durumu gerçek manasında anlayabilmesinin mümkünü yok. Ne kadar düzgün bir cümle kullandım lan.
Gerçek manada anlayabilmesinin bir... Bak ikinciyi yapamıyorum, görüyor musun? <laughs> Orada güzel söyledim, tamam o güzeldi. O güzel, onu düzgün yaptım. Ya arabası olmayan bir insan böyle bir şansı algılayamaz abi. Gerçekten böyle şey bakıyorsun. Nasıl anlatayım? Böyle bebeğine bakar gibi bakıyorsun. Sonra bir tane öküz geliyor böyle küt diye çarpıyor veya ne bileyim böyle pat diye üstüne böyle ağaç devriliyor. Bir adam geliyor pat diye çarpıyor. İçine oturuyor insanın ve burada böyle ufacık bir şeyle kurtulmuş, anladın mı? Hani o arabayı oradan çekmesi lazım yani. İtekleyin onu. Geri gelirse itekleyin açamıyorsanız. Sahibi yoksa o arabanın itekleyin o yani. O düşme ihtimalini ortadan kaldırın onu. Hala bir ihtimal çünkü o biraz daha devrilebilir, yapmayın onu. Çünkü bir parmaklık yer var orada. Tatlı tatlı gitmişsin, manzaranı izliyorsun abi. Ne olduğunu bilmiyorum ama pat diye girmiş adam oraya. Ama bir şey tutuyor onu, anladın mı? Ufak bir şey tutuyor ve çok riskli. Yani ben <laughs> orada olsaydım büyük ihtimalle zaten o araba düşmese de ben orada hakkın rahmetine kavuşurdum. Yani düşsene böyle tam böyle bir kritik bir yerdesin, anladın mı? Araba gitti gidecek ya. Ufak bir böyle bir, ne bileyim böyle bir milimlik bir şey olsa sanki böyle gidecek gibi duruyor. Çok korkunç, ben inemem de oradan. İnsen ayrı sıkıntı, inmesen ayrı sıkıntı, bir büyük problem. Bak işte bak. İki arabanın ortasına devrilmiş ya. İki arabanın ortasına devrilmiş ya. Şansı görüyor musun? Yani bu taraftaki arabayı hadi boş ver. Bu taraftaki araba pahalıya benziyor. Ne o? Lüks bir şeye benziyor yani. <laughs> Normal bir şey değil o. Tam ikisinin ortasına böyle langıdak devrilmiş. Ve iki arabada kurtulmuş. Şansa bakar mısınız? Biri ölmüş galiba. Onun şifon yerini satmaya kalkmış. İçinden böyle dolu dolu paralar çıkıyor. Ama sanki şey mi? Sadece para yok gibi ya. Bak böyle bilezik falan bir şeyler de var. Şansa bakar mısın? Bu adam bunu satın almış. O önünde o onları kurcalayan adam bunu satın almış. Pat, içinden neler çıkıyor, şansa bak. Pazara gidiyorsun, bir tane muz alıyorsun. Yani bir tane muzu var diye düşünüyorsun içinden. Bir geliyorsun eve, ah iki tane muzu. <laughs> Dur bir dakika dur. Dur, bu gene bıçak saçma oldu ya. Gene saçma oldu ya. Yani bir tane muzu var diye düşünüyorsun, iki muzu çıkıyor. Ne anlatıyorum ben ya? Ya şey gibi. Bir tane nar alıyorsun, pazardan geliyorsun, 1000 tane tekerlemesi falan da var ya. Pazardan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane gibi. Yani pazardan aldım bir tane, eve geldim iki tane. Anladın? O manada yani. Bence aralarından en şanslısı bu abi. Hakikaten bu çok rahatlık ya. Çok büyük bir rahatlık ya. O bazen böyle uçaklarda acil çıkışa denk geliyorsun ya, ben alttan ayağımı uzatıyorum biliyor musun şu an? <laughs> Neden bilmiyorum, onu böyle görünce ayağımı uzatasım geldi. Dur yapmayayım onu ya. Bir şeylere çarpıyor çünkü. Acil çıkışlarda falan otururken insan böyle çok böyle rahat hissediyor. Ama bu adamınki acil çıkışa da benzemiyor. Böyle şansına öndekini sökmüşler gibi yani. Uçakta denk gelmiş adama öndekini sökmüşler gibi. Çok güzel ya. Abi o nasıl cips? <laughs> Bu nasıl cips? Bu ne ya böyle? Soğan halkası tarzında bir şey ama bu nasıl bir şey ya? <laughs> Bu soğan halkası falan değil bu. Ne bir telefon gibi bir şey o. Sanki içine yanlışlıkla başka bir şey düşürmüşler gibi. Öyle bir soğan da olamaz ki böyle bir. Ne lan bu? Bu karşıdan böyle uçmuş, buraya gelmiş, durmuş.
Ters mi dönmüş araba? Ben bunu algılayamadım durumu ya. O adamların olduğu yerden fırladıysa o arabanın öbür tarafa bakması lazım. Ki sanki böyle bu biraz da şey gibi ya. Azıcık sanki Photoshop gibi duruyor. Çok bu kadar yüksek değil mi sanki? Şu sol taraftaki kayalıklarda bir sıkıntı var gibi gözüme gözüktü, bilmiyorum. Çok yargılıyor da olabilirim yani. Bir şey demek istemiyorum o yüzden. Ha, olabilir. Bunu gördüğümde aklıma gelen tek şey şu oldu. Bu fotoğraftan sonraki karede ne oldu? Tekerlemek mi oldu lan? Bunu gördüğümde aklıma gelen şey şu oldu. Bu adama bu fotoğraftan sonra ne oldu bak. Çok ilginç bir şey oldu. Ben bugün iyice salağa bağladım ha. <laughs> Vallahi billahi ben bugün iyice salağa bağladım. Bu adama ne olmuştur ya? Ben, sanki böyle araba drift yapıyor, yanlıyor gibi de son anda kurtulmuş gibi gözüküyor. Yani son böyle bir ufak bir şeyde kurtulmuş gibi. Ama gene de böyle bir riske değmez bu fotoğrafı çekeceğim diye ya. Değmez yani. Tam kaza olmadan bir saniye önce arabanın önünden geçmiş, ardından bir saniye sonra kaza olmuş abi. Şansa bakar mısınız? Şansa bakar mısınız? Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bisiklet kullanan bir insan olarak görünebilirliğimizi arttırmamız lazım. Aa, bak gene söyleyebildim ha tekte. Görünebilirliğimizi. Söyleyebileceğinizi düşünüyorsunuz ama söyleyemiyorsunuz. Görünebilirliğimizi. Görünebilirliğimi. Bak söyleyemiyorum. Tek de söyledim ama. Yani dikkat etmemiz lazım. Araç kullanan insanlar olarak da bisikletlere, motorlara dikkat etmemiz lazım. Gerçekten çünkü arada göremeyebiliyoruz ve can yani bu, anladın mı? Orada yaptığın en ufak bir hata birinin hayatına mal olabilir. O adam bir saniye önce burada olmuş olsaydı bu araba ona çarpacaktı. Büyük ihtimalle ölecekti yani. Bu olay nasıl olmuş? Ben bu olayı algılayamadım abi. Bu arkadaki araç sanki böyle karavan gibi bir şey galiba. Aralarında böyle bir zincir gibi bir şey tutuyor ya, böyle arada böyle topuz gibi bir şey var. Tutuyor o karavan gibi. Onu tutuyor galiba. Abi Allah yardım etsin. Çok kötü bir şey işte. Bu da çok kötü bir şey, anladın mı? Yani böyle aşağı doğru bakıyorsun. Her an düşeceğin bir tane topuz tutuyor seni yani. Bu fotoğrafları görünce aklıma gelen tek şey şu oluyor. Bu fotoğraftan 60 kare sonra ne oldu? Bu fotoğraftan sonra ne oldu ya? Yazık adam, bilmiyorum bunu koymuşlar buraya. Belki de çarptı, başına bir şey geldi. Çok korkunç ya. Kurtulmuş olması lazım ki şanslı olsun. Yazık. Yine bir ağaç faciası ama adam kurtulmuş. Bir şekilde kurtulmuş yani. Gitsin bir fakire falan bir yardım etsin. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şans olabilir mi ya? Pat diye düşüyor. Araba böyle şey gibi üstünde durmuş. Geçit gibi, tünel gibi durmuş üstünde. Yazık. Bu da Photoshop gibi duruyor, öyle değil mi? Sanki Photoshop gibi. O koltuk nasıl kaya girdi oraya? Nerede oturuyorsunuz siz? Nasıl bir kaya o? O koltukta oturuyor olsaydı ne olurdu? Tam böyle yanında oturdu düşünsene o koltuğun. <laughs> Tam gözüken koltuk var ya. Tam orada oturuyorsun böyle. Bir şeyler izliyorsun Netflix'ten, pat diye önüne kaya düşüyor. Bu ne? Ne? Ha, adama şanslı. Öf ya, sapık mısınız nesiniz? Bunu niye koydunuz buraya? <laughs> Önce algılayamadım. 4 tane güzel kızın arasında bir adam görünce şanslı diyorlar. Adam da yazık, nasıl giydirmişler adamı. Ne o? Parti mi bu? Ne? Nasıl bir şey bu ya?
Yazık. Böyle bir adam şanslı olabilir mi ya? Adama <laughs> yeşil peruk taktırmışlar, kırmızıya boyamışlar. Yazıktır ya. Bunları bazen görüyorum böyle, benim de aklıma geliyor. Yazık. Apartmanları falan yıkıyorlar ya yeni apartman yapacağız diye. Lapıs diye böyle apartmanın üstüne şeyi oturtuyorlar bu inşaat makinelerine. Çok korkunç ya. Oradan böyle yıka yıka gidiyor aşağıya. Yazık ya. Bak adam ufacık bir şey tutuyor onu oradan. Makineyi de oradan nasıl çıkartacaklarsa bilmiyorum. Vinç minç gelmesi lazım. Bir şeyler gelmesi lazım herhalde. Abi ne yapıyorsunuz? <laughs> Ben sizi anlamıyorum ki. Amacınız ne? Ya niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Ben koymuyorum bu fotoğrafları bak. Bir siteden bakıyorum. O site koymuş bu adama. Yaşlı amca şanslı diyor. Ki şanslı gibi. <laughs> Ki şanslı gibi de duruyor yani. Kim bunlar? Ve yaşlı amcanın orada ne işi var? Kızlar niye yaşlı amcaya sarılıyor, <laughs> tutuyor, bir şeyler yapıyor? Yazık ya, adam kalpten götüreceksin sana. <laughs> Lak diye ölecek, yazık ya. Heyecandan pıt diye gidecek. Ben çok seviyorum çekirdeksiz karpuz ya. Bu neydi? Kara inci mi? Bir şey, siyah inci mi? Öyle bir karpuz var. Çekirdeksiz ve acayip lezzetli o karpuzun göbeği var ya, ben canım karpuz istedi. Karpuzun tam böyle göbeği gibi, anladın mı? Yani karpuzun göbeği böyle en lezzetli yeri ya. Her tarafı karpuzun göbeği gibi. Siyah inci diye bir karpuz var. Çekirdek de yok, mükemmel. O yüzden benim için çok güzel bir şey <laughs> yani böyle bir karpuz görmek. Çok canım çekti şu anda, hakikaten canım çekti. Neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik ve anladık ki bu kadar şanslı insan arasında yeterince şanssızız abi. Biz şanssız insanlarız ve şanssız insanlar olarak kalmaya devam edeceğiz. Çok mu olumlu yaklaştım <laughs> duruma? Çok mu olumlu yaklaştım? Yok. Tamam. Hepimiz şanslıyız abi ama bu kadar insanlar, bu insanlar kadar şanslı değiliz. Şanslı kalmaya devam edelim. Kesinlikle olumsuz düşünceler yok. Gayet olumluyuz, gayet olumluyuz. Ben kaçıyorum. Benden sonra gelen videoları da izlemeyi unutmayın. Onlar da çok güzel videolardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.